Çınar neydi lan? Çınar. Lan unuttum. Çınar yaz. Doğru ya, Kaan yazınca geliyordu. Kaan kanalı tanıtırım yakında. Kardeşler yazıyor. Şimdi Çınar'a bakalım. Heh, Çınar oyuncuymuş. Şimdi onun kanalına girelim. 5 abone. Abone olayım da. Evet arkadaşlar, şimdi kanalını tanıtıyoruz. Minecraft demişim. Minecraft Survival 11. bölüm sonunda biraz falan. Bu ne lan? Değişik mi? Subway Surfers 3. bölüm. Subway Surfers 2. bölüm. Telefondaki kanalımı tanıttım. Kanal tanıtımı. Böyle. Brawl Stars 3. bölüm. Az önceki videonun aynısı. Brawl Stars 3. bölüm. Lan aynen. Minecraft Survival 10. bölüm. Minecraft Survival 9. bölüm. Brawl Stars 2. bölüm. Açıklama. Ne açıklamasıymış? Bu eskiden de arkadaşlar, o yüzden olmuyoruz. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar mı? Ha, arkadaşlar. Bugün sizlere de beraber birlikte mi? Beraber diyorum ben. Birlikte bir duyuru yapacaksın. Tamam. Hadi. Aman neyse. Ondan sonra Minecraft Survival 8. bölüm. Nasıl Muhammed Göbücü kanalını tanıttım. Dur bunun Çınar oyuncu yazayım şuraya. Çınar oyun ay programmer.
Gamer. Çınar mı? Oyun yazayım. Böyle çıkacak mı? Ha, bu. 60 abone. Noob <laughs> şakadan. İşte bunlar var. Solar Smash en sevdiğim oyun. Bunun videosu gelebilir. Telefondan yok. Allah'ım. Çınar. Çınar ya. Pro. Gamers oyun. Evet, bunlar var, bunlar var. <clears throat> Yakında gelebilir arkadaşlar bunlar, merak etmeyin. Ama telefonumda yoktur. Benim kanalımı tanıtmıştı. Heh. Nisanur arkadaşımın kanalını tanıttım. Ama dur, yorum yapmalıyım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün
Yorumlar kapalı. Neyse, ben de beğeneyim. Tüm videolarını beğenebilirim. Of, bir dakika ya, kendi kanalıma bakacağım ya. Şimdi şuradan girelim. Kanalınız. Kaç görüntüleme almış onu iyi yazıyorum. Birincisi 7 görüntüleme, 3 görüntüleme, 1 görüntüleme. Bir dakika. Arkadaşlar, Tanrı seveni, yani Kadir Tanrı seveni sanıyorsanız yorumlara yazın. 14 görüntüleme, 2 görüntüleme, 2 görüntüleme, 1 görüntüleme. Görüntüleme yokmuş. Üzüldüm. Bu da bir görüntüleme. Benim kaç tane videom var ya? Abimin kanalını tanıttım. 2 görüntüleme olmuş.
Çantamı göstermedim. Yani yeni gösterdim. O yüzden. Tam gösterememiştim. Bir görüntüleme olmuş. Çok kötü. İki görüntüleme. Görüntüleme yok. Üç görüntüleme. Arkadaşlar bu videoyu sileceğim çünkü abim beni sinir etmişti. Yanlış videoyu yükledim. 3 görüntüleme almış. Bu bir görüntüleme. Bir görüntüleme. İki görüntüleme. İki görüntüleme. Lan benim kaç tane videom var? Heh, 52 tane videom var. Bunu yükledikten sonra 53 tane videom olacak. Neyse arkadaşlar, videom bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye. Bir dakika dur. Herkese Kurban bayramı. Arkadaşlar bu arada kurban bayramınız mübarek olsun. Herkesin şu yazıyı okuyayım. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Oha, kaç tane mübarek olsun var. Bir de beğeneyim ya. Neyse arkadaşlar, videom bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye.